Bizim burada vermek istediğimiz mesaj şudur.
Buyurun.
Ülkenin Ticaret Bakanlığı olarak ticareti geliştirmek bizim görevimizdir.
Buyurun.
Ve Türkiye'de dört buçuk milyon toplam işletme, şirket ve esnaflarımız vardır. Onların yanında çalışan da e, milyonlarca çalışanlarımız vardır. Onlara en ufak bir zarar gelmesine biz müsaade etmeyiz. Vatandaşlarımız, şirketler, e, işletmeler, esnaflar e, alışverişlerine, ticaretlerine Allah'ın izniyle devam edeceklerdir. Ben vatandaşlarıma şu çağrıda bulundum. Eğer ki öbür gün üç Nisan, dört Nisan, beş Nisan'da da yapacağınız bir alışveriş varsa lütfen öne çekin, iki Nisan günü yapın.
Evet, çok doğru bir karar bu.
İnadına ticaret diyelim. Bunları bozguna uğratalım ee, ve ülkede kaos çıkarmaya çalışan bu ana muhalefete iyi bir ders verelim. Ee, bu şekilde önemli bir şey de şudur. Borçlar Kanunu'na göre e, ticareti durdur çağrısı yapan boykotçulara karşı e, ticaretinde yarın ya da devam ettirirlerse başka bir gün e, maddi kayba uğrayanlar bu boykot çağrısında bulunanlara adalet sisteminde mutlaka tazminat davası açabilirler. Böyle bir hakları vardır. E, zaten hukukçuları, avukatları marifetiyle bunları yapacaklardır.